Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere fırından aldıklarınızdan farksız çıtır çıtır Ramazan pidesi evde nasıl yapılır püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izler ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi dilerseniz hemen pidemizin yapılışına geçelim. Yoğurma kabına yarım paket yani bir tatlı kaşığı kuru maya, bir çay kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık suyu alarak karıştıralım. Mayanın aktifleşmesi için üzerini streç filmle örterek on dakika kadar bekletelim. Daha sonra biraz un, bir buçuk çay kaşığı tuzu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Kullandığınız unun kalitesine, cinsine göre un miktarı biraz değişebilir. Bu yüzden kontrollü olarak yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Çok fazla un ilavesi yaparak hamuru sertleştirmeyelim. Güzelce yoğurduğumuz hamurumuz hazır. Şimdi mayalanması için üzerini streç film ile kapatıp bir örtüyle örterek hamur iki katı oluncaya kadar yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakalım. Ardından mayalanan hamurun üzerine açalım ve birkaç kez yoğurarak havasını alalım. Hamurumuzu pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Üzerinin sosu için bir kap içerisine bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı süt ve iki yemek kaşığı sıvı yağ alarak çırpalım. Hazırladığımız sosa elimizi batırıp hamuru şekillendirmeye başlayalım. Hamura bastırarak açalım ve genişletelim. Hamur oldukça yumuşak, elimizi bastırdığımızda kolaylıkla açılacaktır. Pide boyutuna gelen hamuru şekillendirmek için kenarlarına parmaklarımızla bastıralım. İyice belirginleşmesi için üzerinden birkaç kez geçmenizde fayda var. Daha sonra kare olacak şekilde yine bölmek için üzerine bastırarak şekil verelim. Pidelerimiz puf puf yumuşacık olsun istiyorsanız tepsi mayası için bir yirmi dakika bekletelim. Mayalanan pidenin üzerine kalan sosu bir fırça ile sürelim. Burada eklemek istiyorum, sosumuza dilerseniz süt yerine bir yemek kaşığı yoğurt da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Pidemiz mayalanırken kabaracağı için şekillerdeki belirginlik biraz gitmiş olabilir. İsterseniz bu aşamada üzerinden bir kez daha geçerek şeklini daha da belirginleştirebilirsiniz.
Son olarak pidenin üzerine susam ve çörek otu karışımından bolca serpelim. Ev yapımı Ramazan pidemiz hazır. Şimdi iki yüz derece önceden ısıttığımız fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişirelim. Nar gibi kızaran pidemizi fırından alalım ve üzerine elimize hafifçe su serpelim. Ardından temiz bir beze örterek on dakika dinlendirelim. Bu ölçülerle bir adet Ramazan pidesi elde edebilirsiniz. Siz daha fazla yapmak isterseniz eğer ölçüleri eşit oranda artırabilir ve daha fazla pide elde edebilirsiniz. Evinizde mis gibi kokuların saracağı ve kolaylıkla yapabileceğiniz, şekillendirmesi çok keyifli bu pide tarifini mutlaka deneyin. Evde pide yapmanız inanın gerçekten çok kolay. Eğer denerseniz fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Ayrıca açıklamalara eklediğim bağlantıyı tıklayarak bu tarifi tarif defterlerinize ekleyebilir ve dilediğiniz zaman kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Videolu tariflerimi beğeniyor, faydalı buluyorsanız ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zili tıklamayı unutmayın. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.